Bunu daha süratli bir şekilde yapacağız inşallah. Sizin zaten müşterilerinizin şeyinin açısından daha iyi olur.
Bir saat aralığı vardı. O saat aralığında caddeye işte girecek esnaflarımız
Çok seçmen esnaflarsınız. Yani şeyden sonra baktık ki iş bazı arkadaşlar ikili oynuyorlar. Güzel bir çalışma yapmak istiyoruz. Çok tecrübeli bir ekibimiz var. İyi bir planlama yaptık. Ayrıca da tecrübeli arkadaşlarımız, daha evvelden Sırrı Paşa yapan arkadaşlarımız da burada. Onlar da takip edecekler. Dolayısıyla sizin amacımız hem iş yürüsün, hem sizlerin işleriniz devam etsin, hayatınız devam etsin. İyice etüt ederek bu işe girelim dedik. Orada hayat sürerken kış vaktiydi. Şimdi biraz fındık vaktine rastlattık. Ve bunu daha süratli bir şekilde yapacağız inşallah. Buradaki amacımız tabii önce altyapıyı yapmak.
Sırrı Paşa ve İsmet Paşa kardeşler aynı olsun dedim ve Bakan Bey bizi kırmadı.
Estağfurullah.
İsmet Paşa ve Sırrı Paşa artık bir olacak. Zaman bu zamandı. Sayın Bakanıma ben çok teşekkür ediyorum burada kendilerine. Gerçekten bizim yarayan bir kanamıza merhem oldu.
Yani